yirmi beşinci bahar gününde ise ikinci çilek hasadımızı yapacağız. Mis gibi. Yine aynen öyle. Tek tek, tane tane, zarar ziyan yapmadan, üzmeden, ürkütmeden hepsini bir güzel hasat ediyorum. Bir iki tanesini sandığıma atıyorum. Ne olur ne olmaz, belki ilerleyen zamanlarda lazım olur diye kalanını kargo kutusuna tek tek teke tek atıyorum efendim. Bir de bir yandan bir süredir aklımda olan ama size söylemediğim bir şey var. Çiftliğe artık bir kümes yapmak gerek. Biz nasıl çiftçiyiz arkadaşlar? Yapmayın. Hemen bir hışımla Robin'in marangozhanesine doğru koşuyorum. Bakıyorum Robin orada, çok güzel. Robin'e diyorum ki bana bir tane kümes yap. dört bin altın, üç yüz tane odun, yüz tane de taş isterim diyor. Al diyorum, sana feda olsun. Şöyle güzel de bir yer seçiyorum çiftliğimde. Şimdilik burası olsun. İleride belki düzenleme, dizayn yaparız. Hop diyor ki tamam diyor, iki güne ben diyor burayı inşa edeceğim. Peki diyorum, tamam sana kolay gelsin. Ben de onu yaptırdıktan sonra kitapçıya gidiyorum. Bugün kitapçı gelmiş kasabaya. Mağaradan da düşürdüm ve daha önce okuduğum bir tane kitap vardı. Onu da satmadım, atmadım da o yüzden bu kitapçıya takas edebileceğimi düşünüyorum. Gerçekten de öyle oluyor bu arada. Kitapçıya bir bakıyorum, takas edebiliriz diyor. Karşılığında üç tane yemek veririm diyor. Doldurma mıdır nedir? Peki diyorum, ver bakalım doldurmayı diyorum. Veriyor. iki savunma veriyormuş, artı iki. Güzel. İşimize yarar mağarada. Bir sıkıntı çıktığı zaman hop atarız ağzımıza bir tane.